Çok kıymetli öğrenciler, sayın veliler, değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün 10 Kasım, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. yıl dönümünde onu anmak üzere buradayız. Gözlerimizde bir damla yaş, yüreklerimizde sessiz hıçkırıklar, yine Atatürk'ün huzurundayız. Gözlerimizin önündeki ışık henüz solmamıştır. Vatan üstündeki yiğit sesi her taraftan işitilmektedir. Mustafa Kemal adı gönüllerimizde dalgalanan bir bayrak, damarlarımızda vuran bir nabız, içimizde açan taze bir tomurcuk, bir doğup bir daha batmayan güneştir. Türk tarihi Mustafa Kemal'i yüzyılların içinde süze süze getirmiş ve bir 19 Mayıs sabahı Türk ulusuna tarihin en büyük ödülü olarak sunmuştur. Onun atılışlarında binlerce yıllık Türk ruhunun atılışı vardır. İnsanlar çeşit çeşit ölebilirler. Ölmeden evvel ölebilirler. Sayılı yıllarını bitirdikleri için ölebilirler. Fakat bir insan vardır ki onu olaylar yıpratamaz, yıllar tüketemez. Herkese boyun eğdiren ecel onun manevi varlığına dokunamaz. Ulusu için yaşayanlar ulusu var oldukça yaşarlar. Atatürk bunun için yaşıyor. Büyük Önder, iyi ki bizimleydin. İyi ki bizimlesin ve bizimle var olacaksın. Atatürk çalışmaya, araştırmaya, okumaya, tarihine çok önem vermiştir. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde güç bulacaktır diyerek sizleri okumaya davet etmiştir. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeter sözleriyle kendisini anlamanız için ilke ve devrimlerini, düşüncelerini anlamak gerektiğinin altını çizmiştir. Ve onun ey yükselen yeni nesil, gelecek sizlerindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz sözü sizlere bir vasiyet niteliğindedir. 10 Kasımlar sadece yas günü değildir. Aynı zamanda verdiğimiz sözü yineleme, Atatürk'ün ebedi hatırasını ve düşüncelerini duyguyla selamlıyoruz. Evet, anma törenimizle ilgili çocuklar alkışları da abartmayalım, onu da hatırlatmış olayım. Büyük Önder'i saygıyla anıyoruz.